Ayvaz. Ayvaz. Ayvaz.
Amca.
Nasılsın?
İyi değilim amca. Her tarafım ağrıyor.
İyi olacaksın, iyi.
Amca. O gece Alev'le ne yapıyordunuz amca?
Bırak şimdi bunu düşünme. Çıkınca konuşuruz uzun uzun. Bak, sana bir şey getirdim. İmzala bakayım şurayı.
Ne bu? Neden imzalıyorum?
İmzala, imzala.
Ha?
İmzala dedim, çıkınca anlatırım.
Elimi acıtıyorsun.
Eğer imzalamazsan daha da acıyacak. Hadi.
İstemiyorum. Ne imzalatıyorsun bana?
Hadi dedim, imzala. Aferin sana. Aferin.
Gidiyor musun? Biraz daha kal. Ben burada çok yalnızım.
Fabrikada işim var Ayvaz. Zaten yakında çıkarsın hastaneden. Hı?
Ne olduk biz? Ne hale geldik? Ah Doğan, ah. Oğlum gibiydin sen benim. Nerelere geldi bu iş, nerelere? Alo. Yok yok, geldim. Tamam, biraz sonra oradayım. Geç kaldım, kusura bakma.
Fazla beklemedim. Ben de yeni geldim sayılır. Kötü görünüyorsun Celal. Bir şey mi oldu?
İşler fazla biraz. Yoruldum artık. Hiçbir şey eskisi gibi kalmıyor.
Haklısın.
Buluşma sebebim çok özel bir konu Celal. Aramızda kalacak ve burada bitecek.
Nedir?
Geçen gün Aslı'yla Can'ı gördüm.
Yani?
Yanisi şu. Torunumla oğlunun arasında bir arkadaşlık başlamış Celal. Ve ben bu işin bitmesini istiyorum.
Benim, benim hiç haberim yok. Ne varsa bileyim. Yani kötü bir şey mi yapmışlar?
Sanmam. Sadece bu doğru bir arkadaşlık değil. Oğlunla konuşmanı istiyorum.
Okuldan arkadaştılar diye biliyorum. Ne var ki bunda?
Daha açık konuşmamı isteme benden. Görüşmeleri doğru değil. Can'a bunu anlat ve artık Aslı'yı görmemesini söyle.
Açık konuşmaya da gerek yok zaten. Anladım ne demek istediğini. Yani ben fabrikatör Celal Bey olsaydım görüşebilirlerdi değil mi? Öyle mi demek istiyorsun?
Celal lütfen. Niyetim seni kırmak değil. Aslı'nın önünde başka bir gelecek var. Bu gençlik aşkları yarın başa bela olur. Yani doğru olmaz.
Ne çok biliyorsunuz eğriyi doğruyu değil mi? Bir tek siz biliyorsunuz her şeyi. Biz neyiz ki? Sizin yanınızda ne hükmümüz var ki?
Celal, yanlış anlama beni. Sana ne kadar değer verdiğimi bilirsin. İki dost gibi konuşalım istedim.
Biz dost falan değiliz Meryem Hanım. Aramızda uzun uzun yollar var. Senin dostluk dediğin şey eskidendi. Sen Seyfi Soytepe ile evlenmeden önceydi. Biz seni kıt kanaat okula gönderelim. Dershaneye gitsin de üniversiteyi kazansın diye uğraşalım. Sen git kızlarla gez, öyle mi?
Okullar tatil zaten baba. Hem alt tarafı plaja gittik. Ne var ki bunda?
Konuştuğun kızın kim olduğunu biliyor musun?
Aslı baba, okuldan arkadaşım.
O kız Soytepe'lerin kızı.
Ne var ki bunda?
Ne var öyle mi? Sen kimin oğlusun? Kahya Celal'in. Anladın mı şimdi? O aptal kafanı aldı mı? Davul bile dengi dengine. Görüşmeyeceksin bir daha o kızla. Haddini bileceksin.
Ne ben ne de Aslı böyle düşünmüyoruz baba.
Bunlar geçmişte kaldı. Onun ailesiyle bizim ailemiz arasında hiçbir fark yok.
Yok mu? Bir etrafına, şu eve, annene babana bak. Hiç fark yok değil mi? Ayakların yere bassın oğlum. O kızla görüşmeyeceksin işte o kadar. Bir daha duyarsam gözünün yaşına bakmam.
Çok yüklendin çocuğa Celal.
Ben doğrusunu yapıyorum. Yerini bilsin biraz. Yerini bilirse yarın daha az üzülür.
Biz ne yapacağız Celal?
Doğan'la konuşacağım. Hiç olmadı pılımızı pırtımızı toplar gideriz buradan.
Nereye gideriz? Neler diyorsun sen?
Yapacak başka bir şey yok.
Çok içirdim bana. Alışkın değilim ben böyle.
Hop, dikkat et düşeceksin.
Belkıs! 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 Belkıs dur, ne yapıyorsun? Doğan!
Eğer başkasını seversen seni yaşatmam demişti Doğan.